Bediüzzaman.
Ziyaretine gittim ya.
Bediüzzaman Hazretleri görmüş müyüz?
Ben ya 56'da ziyaretine gittim.
He.
O Risale-i Nur'u çok erken tanıdım.
He.
13 yaşında.
Allah.
13 yaşında Risale-i Nur'u Cenab-ı Hak nasip etti.
Allah.
Heya, 40'lar 41'lerde başladık. İşte akşam okuduk. 3 kişiyle başladık. Sabahtan ifade, akşam okuduk, sabahtan ifade.
Allah'ım.
İfade.
Oo. Çok çektik. Üstad da hayatta ya.
Evet.
Buyuruyor ki yani sabredin, biz manevi bir cihattayız diyor. Cihattayız. Cihadın şanı budur yani. O bakımdan öyle buyurdu. Fakat biz galip olacağız değil.
He.
Üstad Hazretleri teselli verirdi.
Oldu elhamdülillah. Oldu, şimdi oldu artık.
Öyle yani teselli verirdi bize. Evet, cihadın şanı, şerefi budur deydi, buyurdu, öyle buyurdu Üstad Hazretleri.
Allah.
Yani o zaman polisler bizi gece sabahlara kadar karakolda eylediler, hakaret ettiler, kitaplarımızı yaktılar. Efendi öyle bir zaman ki ezan yok, ezan Tanrı okudur. Kur'an okumak yasak.
Allah Allah.
Yani daha sonra Kur'an okumak yasak. Medreseler kapalı. Ben de o zaman dedim 13 yaşındayım. Böyle o zamandan ders okudum. Pazar günleri de Erzurum'un ileri gelen esnafları hocamın evine gelirler. Geldiler, konuşmalar böyle yani. Efendim, ahir zamandır. Aynı ondan sözleri. Yevmül beterdir. Kıyamet küfür üzerine kopacak. Bundan sonra iyilik beklemek doğru değil. Diğer ağırlar o halde bana tesir etti. Demek daha iyilik olmayacak. O hal, yeis.
Yeysa.
Böylece efendim, 50'ye kadar geldik. 50'de efendim, Demokrat Parti büyük bir çoğunluğuyla iktidara geldi, halk Partisi sildi, süpürdü. Yani efendi zannetti ki kıştan yaza çıktı.
Elhamdülillah.
Yani yanlıştık, ola hele. Yani hani ya yevmül beteridi, ya kıyamet, bu nereden çıktı? Zannetti ki kıştan yaza çıktık. Yani öyle bir şey.
Mevla birden güzel.
Şimdi o eski ağlayanlar gene ağlıyorlar. Şimdi sevindiklerinden ağlıyorlar.
He.
He yani sevindiklerinden ağlıyorlar. Öyle bir yani Allah Allah. Öyle bir gün Menderes Allah kabrini pürün etsin.
Amin.
Yani buyurdu ki biz devlet olarak kimsenin ezenine mezenine karışmazız dedi. İsteyen Arapça okur, isteyen Türkçe okur falan. Menderes Allah Dediler ki Haziran'da eski ezan okunacak, Tanrı ruhu kalkacak. Söylediler bile millet. Pekala konuştuklarını anladılar. Ordu buna müsaade eder mi acaba? Çünkü o adam kaldırmış ya hani canım Allah kadirdir. Cevap verir, konuşurlar, eder eder. Şimdi Haziran'da orada millet Haziran'ı ipine çekiyor. Zaten ne var? Haziran 16 ilk defa Allah Ekber Türkiye'de 18 sene sonra.
Allah.
18 sene ilk defa Türkiye'nin tümünde millet bir bayram etti, bir kurbanlar kesildi, birbirine sarıldılar, ağlıyorlar, eyledi.
Allah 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 Allah.
Öyle bir bayram oldu ki, ya ne canım, Allah Allah. Ola bu günleri görecektik ya yani.
Ya.
Yani efendi o günden bugüne her gelen gün geçenden daha iyi geldi.
İyiye gitti he.
Hem de bir
Elhamdülillah.
elhamdülillah. Tabi, elhamdülillah Allah bu milleti payidar etsin.
Amin.
Tabi mesela hani her insan insandır. Ama insanı birbirinden temyiz eden ondaki olan meziyetlerdir. Öyle değil mi?
Evet.
Maharettir, meziyetlerdir.
Evet.
Milletler de öyle. Her millet millettir ama o milletin de tabi değeri yine hizmete bağlı. O bakımdan yani bizim ecdadımız, bizim milletimiz çok eskiden beri İslamiyet'e çok hizmet etti. Yani çok. Üstad Hazretleri Risale-i Nur'un 8 yerinde bu millete Necip Kavim diyor. 8 yerinde Necip Kavim yani.
Ya.
Tabi şimdi efendi tarihimiz ortada da. Şimdi bu Selçuklulara bakırsan bir asre yakın Haçlı seferlerle her bitmiş ulu camiler yaptırmışlar ya.
Yaptı.
Her yani ulu camiler var. Haçlı sefer. Yani son ulu cami Divrici'de gittim, onu ziyaret ettim. Acayip bir cami. Onu ziyaretine gittim. Yani böyle ondan sonra vazifeyi bütün Osmanlı'ya da vermişler. Osmanlı'ya vazifeyi alınca hele bak 600 sene yahu. Allah Allah. Ya 600 sene, 100 sene değil mi?
Ya.
600 sene bu millete maddi manevi hizmet etmişler yani.
Ya.
Bu millet 600 sene efendim. Herife bak hele 20 yaşında bir delikanlı İstanbul'u fethetti ya. Çağ açtı, çağ kapattı.
Ey Allah.
Çağ açtı, çağ kapattı ya. Bu ne demek yani Allah. Peygamberimizin Şeyine, methiyesine mesela oldu. Hem ile diyor yani. O zaman da bu yani bu millet elhamdülillah Allah'a her yani bu milletin İslamiyet'e mesela yani fethettikleri yerlere kendi bayraklarını dikerdiler. Fakat Mekke-i Mükerreme'yi Medine'yi fethettiklerinden kendi bayraklarını dikmediler oraya usta.
Edepten.
Edep yani. Kendi bayraklarını dikmediler.
Nasıl bir millet yani.
Böyle bir insan. Efendim Fatih hele de Selim'e ne diyeceksin ya? Selim gibi bir insan Allah Allah.
Ya.
Hey yani Allah Allah. Dünyada efendiler bizim tarihimiz gibi daha meziyetli bir tarih hiçbir kimsenin yok. Araplar dahil. Tabii. Araplar dahil.
Allah Allah Allah.
Yok. Araplar dahil. Bizim tarihimiz ya tabii. Tabii canım. Tabii öyle yani. Öyle bizim tarihimiz gibi zengin bir tarih. Meziyetli bir tarih yani öyle. Öyle öyle.
Evet.
Hey.
Babam da Üstad Hazretlerini ziyaret etmiş babam.
Öyle mi?
Duasını almış.
Ha.
Mehmet Fırıncı amcanın evinde.
Allah.
Orada babam Draman'da çocukluğu orada.
Ha. Ha.
Görele'den gelmişler esas Buhara'dan.
Ha. Ha.
Asılları Buhara'dan.
Allah. Bu kadar ne?
Evet oradan o Draman'da dururken Üstad Hazretleri oraya gelmiş. Fırıncı amcanın evinde 3 ay kalmış.
Ha kaldı. Öyle.
Orada ziyaret etmiş, birkaç kere dua almış.
Maşallah.
Sonra Isparta'ya asker olmuş.
Ha,
O zaman yine Üstad'ın yanına gitmiş. Demişler kimseyle görüşmüyor, görüşmesi yasak edilmiş. Fakat işte sen dur bakalım demişler, bir izin sormuşlar, gelsin buyurmuş. Onu yine orada da kabul etmiş. 2-3 defa duasını almış.
Yani Allah Allah canım.
Bir bereket oradan da gelir.
Yani bir de bir hakikaten yani ustadımı böyle bir usta yani hele bak o sürgünlerde, o hapishanelerde, o tecritlerde bu risaleler yapmış.
Ya. Allah.
6000 sayfa. İşte orada elimizde 6000 sayfa yok.
Ya ya.
Risale-i Nur'daki mevzular hep yeni mevzu. Eski kitaplardan alınmış. Hep yeni mevzu.
Evet.
Eski kitaptan alınmış. O mevzuları ortaya getiren cümleler hep orijinal cümle. Okutuyor kendisini.
Evet.
Ya okuya baksana okutuyor yani. He yani şimdi Risale-i Nur elhamdülillah Türkiye'yi dikeri açtı da. Almanya'da medreselerimiz var. Hollanda'da medreselerimiz var. Paris'te medresemiz, Risale medreseleri var. Yani ustad bile ki, yani emsal olmayan bir ustad yani hakikaten aman yarabbim. 6000 sayfalık bir eser yahu. Hele bak Allah Allah. Okumayla da insan tuttu. Bu nasıl bir nimet oldu Allah'ın bize.
Bir de nelere cevap vermiş. O zamandan bu İbn-i Teymiye'leri bile kimse bilmezken onları işaret etmiş, bunların sapıklığını, hadislerin inkarlığını, hepsini o zaman şimdi hep cevapları aynı çıkıyor.
Hakikaten. He. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya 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 öyle
Ben şaşırdım o zaman. Bilmiyordum öyle. İbn-i Teymiye'nin falan hep kitaplarını Osmanlı'da yayıldığı bu Abdullah'lara karşı reddiyeler. Hep onları beyan etmiş ya.
Ya.
İspanya'da hocam, İspanya'dan
He.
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 Kur'an'ı tercüme etmiş İspanya'dan Nur talebesi kendisi.
Maşallah.
Şimdi Risale'ni tercüme ediyor.
Maşallah. Büyük hizmetler ya.
Ya ne canım, yani Allah Allah.
Ben Üstad Hazretleri hapishanede rüyamda gördüm.
Allah Allah.
Birkaç kere gördüm ama orada gördüm. Rüyamda günlerden cuma idi. O tabi Cem'den geliyor. Öyle tabir ettiğim gibi içtima var. Evindeyim ama.
Ha.
Cami de eve yakın. Oradan çıkacağız, camiye gideceğiz. Tam orada şalvarlı, cübbeli, sakalı sizin gibi bir tutam beyaz, yüzü de pembe beyaz, böyle nur gibi bir hali var. Elinde baston. Duruyor ayakta. O arada bana birisi bir ut kokusu hediye etmiş. Çok hakiki bir ut. O da bir Seyit İbrahim diye bir zat var. O hediye etmişti. Az bir şey kullanmışım ama içimden geçiyor ki Üstad Hazretleri ut kokusu isteyecek diye içimden geçiyor. Çıkarıyorum cebimden, hediye etmek istiyorum. Tam ben hediye etmeden diyor ut var mı? Bu sefer ben hediye ediyorum. Bir damla falan da biraz yere de döküldü, yani o da koku oldu her yere. Sonra benim tabii kafam hep o şeylerle meşgul, yine itikadi konularla. Dedim üstadım, bu Yahudi Hristiyanlar cennete girecek şeylerini iddia ediyorlar. Size de bundan delil çıkarıyorlar. Bundan ne buyuruyorsunuz? Dedi yalan söylüyorlar. Ben öyle bir şey demedim. Dedi. Böyle bir hiddetlendi. Yalan söylüyorlar. Bu benim görüşüm değil diye buyurdu. Ondan sonra çıktık evden, Cuma'ya doğru gidiyorduk. Camiye doğru beraber. Bu rüyamdan çok bereket hissettim yani.
Tabii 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 tabii.
Bereket fark ettim. Onu hal üzere görmemden.
Tabii tabii tabii.
Ondan sonra bir evvelce bir işte beni kandırdılar. Birkaç burada da o neydi adı ölmüş burada. Ruhi Özcan Hoca dediler buradan.
Ruhu he.
İşte 20 yerde ehl-i sünnete muhalif bir şey var gibi. Bizim Bayram Hoca'dan bir yerlerinden bir nakil duydum. Ben de onu nakletmiş oldum teke tekte ama nakil olarak da. Sonra bundan bir izar oldu. Çünkü ilmim olmayan bir şey. Nakletmek doğru değildi bunu. Sonra inceledik işte şeye çıktım ya ne onun adı?
Evet hocam.
Bizim hoca yok haberlik değil.
Akrefem hocam.
Şeye çıktım bizim Nur Cemaat'tan
Samanyolu hocam.
Sağ
yok şey Paksu hocaların şeyi.
Murat.
Moral çıktım da
Moral efem, moral efem.
Murat.
baktım üstadım bu görüşler dedim bunlar bize yanlış aktarılmış. Bana geldiler dedim ki bu görüşleri bana sayfalarını getirin ben çözeyim. Baktım onlara ondan sonra güzel bir şerh yaptım.
Şimdi bazı yerde buyuruyor ki İsa Aleyhisselam'ın ruhaniyeti hakim olacak ahir zamanda şeyini diyor ya.
He he.
Kimileri zannettiler ki İsa Aleyhisselam'ın nüzulünü inkar ediyor.
Yok.
Şimdi onu tek orayı okuyorlar. Sonra baktım dedim ki bu Risale-i Nur Kur'an-ı Kerim gibi biri birini tefsir ediyor. Tek bir yerden şerh yapmadan anlayamayız. Öbür yere de bakalım. Bir de oraya baktım buyuruyor ki madem hadis-i şerif sahihtir, inanmak lazım ki gökte haydır, diridir.
Yani
Orada atmosfer, hava mava aranmaz.
he yani öyle yani
Bu mucizedir. Şimdi orada hadis-i şerifi söylüyor. Şimdi tek o tarafı alıp hadis inkar ediyor demişler meğer.
ya
Ondan sonra bayağı bir şeyler orada bir saat iki saat anlattım Moral FM'de.
Allah
Hatta onlar dediler ki ya sen bize de lüzum kalmıyor veyahut da sen bizden iyi şerh ettin bu meseleleri dediler. Ondan sonra Üstad Hazretleri'ni birisi rüyasında gördü. O da bir seyitti, meczup bir zattı. Gördüğü rüyalar hep çıkıyordu, vefat etti. O evvelce Üstad Hazretleri ona zuhur etmiş. Buyurmuş ki Ahmet'e selam söyle, ben onu seviyorum. Benim hakkımda bir şeyler duyarsa inanmasın. Ben onların görüşleri üzere değilim.
Allah Allah.
Diye seviyorum onu, benim hakkımda o da bana çok ihtar oldu. Elhamdülillah yani hapiste de o teşrif etti. O rüyamla da çok feyiz aldım yani.
Elhamdülillah.
Hem görüşlerini açıkça söyledi bana rüyamda.
Allah Allah.
Elhamdülillah. Çok bir tutam sakallı gördüm. O tabii hapislerde kesiyorlar diye bırakamıyordu değil mi?
He yani. He. He öyle yani. Yani böyle bir hadis-i şerif var da o kendi yazmış yani üstadımız.
Kestiğince
Hani öyle bir şey var da buyuruyor ki İnne sayda men cünnübel fitene sümme vaha ve vaha, sonra sakalsız olacak diyor.
ha.
Sümme vaha ve vaha metruş olacak diyor.
Ha. Ha.
İnne sayda men cünnübel fitene, fitneler düzelecek.
Ha. Fitene. Evet.
Sümme vaha ve vaha
Ha.
sakalsız olacak.
Demek yani bu fitnelerden öyle korunacak.
Öyle öyle bak
Ha.
yani.
Bir de Şafii mezhebinde şey var. Bıraktıktan sonra kesersen haram oluyor.
He öyle.
Şafii'de öyle bir fetva, o da Şafii olduğu için hani keserler diye hapislerde evet, öyle anlaşılıyor.
Şapıyor öyle. He öyle öyle. He he. Öyle öyle. Öyle anlaşıyor.
Evet, öyle anlaşılıyor.
He.
Ama siz elhamdülillah onun yolunu hak üzere temsil ediyorsunuz yani.
İnşallah.
Ehl-i sünnet üzere elhamdülillah.
Ah Allah razı olsun. Allah.
Ehl-i sünnet üzere.
Öyle. İnşallah. Çok Risale-i Nur medreselerimiz var. 60 medresemiz var burada Risale-i Nur.
Erzurum'da.
Erzurum'da 60 medresemiz var.
Maşallah. Maşallah.
Her gün akşam dersler var.
Maşallah.
Gençler toplanırlar, okuyorlar. Allah Allah. Bir seyahat ettim de biraz bahara doğru. 20 vilayeti gezdim, fazla gezdim. Her nereye gittimse böyle baktım gençler çığ gibi geliyor.
Dedim ya bu Risale'nin olmasa bu gençler nasıl olacak diye. Bu nasıl bir nimet oldu tabii yani olsun saraylar.
Topladı onları.
Dedim bu gençlerimizi topladı. Bizi bir akraba haline getirdi.
Getirdi.
Yani Üstad Hazretleri bu bir nur talebesinin defterine kendinden başka olan nur talebelerinin sevabı her gün yazılır diyor. Ortak ya.
Ortak olduk.
Onda kendi vefat eder değil. Günah defteri kapanır. Kıyamete kadar gelen nur talebelerinin sevapları gene onun defterine. Dedim ki burada hele bak dedim. Hazreti Allah Teala Hazretleri bize maddi nimetlerden nahiyesiz, manevi nimetlerden, maddi nimetler ama dünyayı bizim için da dünyayı deryalarıyla, denizlerle bizim için yaratmış, ağaçlarıyla, meyve ağaçlarıyla, sütlü hayvanlar hep bizim için yaratmış. Nasıl nahiyesi de maneviyeti yani. Bu şafi cenneti hazırlamış. Hele bak. Diyelim Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin mümin kullarına karşı şefkati sınırsız, sınırsız. Ya, mümin kullarına karşı Cenab-ı Hakk'ın şefkati sınırsız, sınırsız. Cenab-ı Hakk'ın mümin kullarına karşı merhameti de sınırsız. Daha ihsanları da sınırsız.
Evet.
Yani afak ihsanlar, enfüs ihsanlar, ama hava nasıl? Güneşler afak ihsan. Enfüs ihsanlar, gözlerin bahası olmaz ki. Kulağın bahası olmaz ki. Neden? İnsan gözüyle bakıyor, aklıyla düşünüyor. Gözler aklın elemanı. Kulağıyla dinliyor, aklıyla düşünüyor. Kulaklar aklın elemanı. Diliyle de diyor, aklıyla düşünüyor. Dil Allah Allah. Bu da yani. Onun için tefekkür. Peygamberimiz buyuruyor, bir saat tefekkür, bir gece nefil ibadetten daha bereketli. Bir saat tefekkür, 6 sene nefil ibadetten daha bereketli. Bir saat tefekkür, 60 sene nefil ibadetten daha bereketli. Bir saat tefekkür, 75 sene. Yani sonra neden biri bir gece, biri 6 sene de? Dedim hani un fabrikaları var da biri 10 çuval yüklüyor, biri 100, biri 1000. Biz 10 çuval üstad ne kadar? Ve Peygamberimiz nasıl bir şey peygamber yani.
O demek farklı.
Ona göre dedim. Ona göre. Evet. Ona göre.
Ey maşallah.
Evet. Bu medresede 60 seneden bu yana burada. Bu medresede
Maşallah. Hep buradasınız he.
hep buradayız.
Maşallah. Yaşınız 85 oldu mu?
84'te.
He maşallah.
84.
Maşallah.
84.
Allah'ım çok hayırlı mübarek etsin.
Evet, hayır.
Çok hayırlı bereketli uzun ömürlerle çok hizmetler nasip etsin.
Hayır size de.
Amin Allah'ım. Amin.
Yani Cübbeli Ahmet.
Amin.
Hele bak ya. Ne şan Öyle bir
Hocam biz Erzurum'a hocamdan söz alınca ilk sizi söyledi. Dedi ki Kırkıncı hocamı illaki ziyaret edeceğiz diye. Biz de işte sağ olsun Serhat abi dedim ki hocam müsait mi değil mi?
Ben gelmek çok...
Hizmetlerini takip ediyoruz televizyonlardan.
Allah razı olsun. Hocamlar sizi çok seviyorlar hocam.
Elhamdülillah bu ustadımızın yani Risale'nin bir kılıcı. Ehli delalete karşı ben ona öyle diyorum.
Elhamdülillah. İnşallah. İnşallah.
Risale'nin bir kılıcı diyorum.
İnşallah.
Ya ehli delalete karşı maşallah maşallah.
Amin.
Ne kadar hadis biliyor.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Allah.
Sizin bereketiniz, duanız, sizin açtığınız yollar.
Hayır ne? Ne kadar hadis. Hayır ne? Hayır ne kadar hadis. Hayır ne?
Yarın da Çöğender'e gideceğim inşallah.
Ha çok iyi olur.
Oradan Alvar'a geçelim inşallah.
Ha ha.
Ziyaret yapalım.
Tabii tabii. Oo çok.
Himmet isteyelim.
He he he. Çok.
İnşallah. Sahip Salih Efendi hapishanede de rüyama girdi.
He.
Birkaç kere girdi. O benim çok...
Ya.
Ben o vefat edince de birkaç gün hasta yattım. Ya anam öldü, öyle hasta olmadım. Öyle ağlamaktan çok seviyordum onu ben. Aşırı seviyordum ya.
Söyledi ya.
Aşırı seviyordum. Çok etki etmiş bana.
He ya.
Mübarek zat. Ondan sonra rüyama da girdi hapishanede falan. 3 tane veli, yanında 2 veli daha var. Fakat ellerinde saz, böyle saz çalıp şey söylüyorlardı, kaside. Oradan anladım ki sevindikleri bir şey olmuş, bayram ettiler. Sonra tabii ki baktım, Fethullah Efendi'nin de hocasıdır o.
He huzur.
Değil mi?
He öyle he.
Fethullah Efendi hocasıdır. Sonra onun şeyi üzerine Fethullah Hoca Efendi'den mektup geldi hapishaneye bize.
Ha.
Onun şeyiyle baktım manen o zuhur etmiş ona.
Doğru.
Öyle anladım, bilmiyorum. Çünkü Hacı Efendi tasarruf sahibi değil mi?
Doğrudur, doğru. Doğru. Aman aman onlar tabii canım ya.
Tasarruf sahibi. Öyle anladım ki çok devreye girmiş manen.
He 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 öyle öyle.
Benim işlerimde. <laughs> Hacı Efendi, şimdi mahkemelerimiz var.
Öyle öyle.
Beraat etmem için hem dua buyurun, himmet buyurun.
Amin amin inşallah. İnşallah canım.
Unutmayın bizi de birkaç ay içinde mahkemeler netice var.
Amin amin diyor. Amin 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 inşallah.
Hem Hacı Salih Efendi'ye himmet isteyeceğim işte.
Amin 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 amin.
Mübarekler.
Amin inşallah inşallah inşallah.
İnşallah.
Allah hizmetinizi mebrur etsin.
Büyük büyük zat.
Allah kabul etsin.
Amin, amin.
Amin amin Allah.
Allah'ım ehl sünnete hizmet edeceksek bizi yaşatsın.
He he he.
Zarar vereceksek imanla alsın. Öyle dua diyorum. Hiç zarar vermeden ölelim ya.
Öyle öyle. Öyle öyle inşallah.
Siz sıhhattesiniz, afiyettesiniz.
Her yerine yaşımıza göre hiçbir şeyimiz yok.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Yani öyle yaşımıza göre her
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Derslerin şeyleri yok mu bu ses kayıtlarınız, sohbetleriniz?
Var var. Şey söyle.
He?
Var var.
Nerede var?
O zaman kendi sitesi var. Mehmet Kırkıncı diye girerseniz var.
Çok, çok sohbet var mı orada?
Çok var. Her şey.
Biz, buyur.
Saray haber var.
Risale haber. Yani bize izin buyursanız da o sohbetlerden, internetten onlardan alsak bizim radyoda yayınlamamıza izin buyurur musunuz?
Olur. Olur. Elbette ne demek yani.
Yani hizmet yayılsın.
Öyle öyle.
İnşallah hocam.
Hizmet yayılsın.
İnşallah.
Öyle.
İnşallah. Çünkü Risale-i Nur şeyinde de sizin gibisi ehl-i sünnet üzere tam şeyi de yani bulunmaz.
Nasıl?
En başta da maşallah sizi Mevla gösteriyor.
Evet.
Yani çok var hizmet ediyorlar da sizin şeyiniz tam uyum sağlıyor yani tam üstadın buyurduklarına.
He. O şeyden yok bir tane versek.
Hangisinden hocam?
Hatıran
Ha, var kitap Tamam, olur, hatta orada.
Kitap varsa he ya. O kitapları.
O mektuplardan da
Şey hocamın
Bir mektuplar vardı hocam burada.
Bunlardan hocam ayarladık.
ayarladım.
kendi hatıralarını mı yazmış?
Bir de bu Efe ile ilgili soru sormuşlar da Efe kitabı var Efe.
He Alvarlı Efendi.
Hocamın Başbakan, Cumhurbaşkanlığı mektupları vardı. Var var. Üniversite onlardan alsak.
Falan var.
Efe Hazretleri ya.
Hocam bir de bir takım şeyler vardı, risaleler vardı.
Efe Hazretleri Halidi kolundan mıydı?
O hem Halidi hem de şeydi.
Kadirilik de mi var?
Kadiri de var ya.
Evet. Ha, Halidi.
İsterseniz ben hazırlarsa şey yapayım.
Bu Seyfettin Efendi oğlu da
Şeyi alsın da.
O
meşayihtan mıydı o da?
He hocamın oğlu burada şey ayarlarız inşallah.
Şey yapan da Gürsellere unutmayalım. Nereden alacaksa bu sitelerden.
Tabii hocam.
Yani her hafta bir sohbeti.
İnşallah tabii hocam.
Kaç dakikalık mesela?
Nasıl abi?
Sohbetler kaç dakikalık?
40 dakika oluyor.
Söylerim inşallah hocam.
Şey alsın.
30-40 dakika. Berekettir yani. Hem şimdi bir Erzurum yöresinin buranın bir
He bu kişiler hocam.
Çok zor.
sesidir.
İnşallah.
Hem Risale-i Nur'un ehl-i sünnet.
Cenneti başlıyor yeni şeyde Suat Paşa Camisi'nin bahçesine çıkıyor.
Mehmet Akif'e girerseniz zaten giriyor yani üzerinde
Suat Paşa Camisi'nin yeni şey.
He ya hocam da izin aldık yani.
Risale sohbet.
Müceddidi Konağı yönlendirir numara.
Hocam siz ayarlarsanız hemen gelirsin. Tamam. Hocam kendi sitesi var.
Oradaki sohbetlerden milletin anlayacağı şekilde ses kaydı net değil mi? Tamam.
Müceddidi Konağı.
Ben şeyde bir Ülke TV'ye bir gün misafir ettiler. Orada rastladım. O vakite kadar şeyine rastlamadım. Televizyonlara çıktığına.
Sabahta su kitabı var mı?
He ona rastladım.
Hocam da sıkıştı.
He, oraya çıktığına rastladım. Ondan evvel de rastlamadım.
Hocamın yeni bir kitabı çıktı. 40 sonra 40 sevap yine ehl-i sünnetle ilgili. Bu Vahabilere
He.
Bundan bir tane verin.
cevap.
Abi.
İşte kabir
Burada var mı?
Ya. Kabir azabını inkar ediyorlar he.
Onlar vereceğiz. Onlar hep belki hazırladı hazırladılar. Çıkarken.
Kitaplarda. Kur'an nedir?
Onlar önemli.
Hocamın yazdığı küçük küçük risaleler var hocam. Bir takım daha önce bana vermişlerdi, almıştım ben. O bir takımdan bunlardan hazırlarsanız. Hazırlan.
Onlar zaten sonradan kitap haline geldi.
Bir kitapta toplansa
Öyle mi?
Allah'ın yollar, he.
daha kolay ya.
He.
40 sonra 40 sevap onlar için de yani.
Tamam.
Oo, burada şeyler var değil mi? Efendi Hazretleri hatıraları var. En çok. Bu çok önemli ya. En mühim miras bu. En mühim miras bu ya.
En son baskısı hocam.
Öyle mi? Maşallah. Maşallah. İnşallah ben çok merakım hatır şeylerine, Evliyaullah'ın menkıbelerine, sizin bu yaşadıklarınız çok. Hikayatü salihin cündün min cünudillâhi teâlâ.
Öyle ya.
Ordu ya. Ordu ya. Allah. Mübarek üstadımız. Bize müsaade buyurun, sizi meşgul etmeyeyim çok. Dua himmet alalım. İnşallah bizi unutmayın.